Dur ya dur ablacım dur. Ölüm döşeğinde kadın. Üzmeyelim kadını.
Retrieve.
İyisin sen. Kendini koyuverme. Bırakma kendini.
I listen to liars every day. You are not a good one.
Demeseydin öyle ya. Hakkını helal et lan. Kadın. Çocuk var hamile. Dima'yı kurtaracağım.
You want to kill my baby?
Ana Allah senin belanı vermesin ya. Ha şu an kurtuldun. Zıkkım. Lan bizim de mi çocuğumuz var? Bizim de mi çocuğum? Bir karnını tuttu. Acaba kusmamak için mi yoksa bir çocuğumuz var? Böylelerine soğuk davranacaksın. Artiste bak. O şey var ya bardağı.
Kindar is at peace.
Saplarım sana. Ambulansla götürürsek de biraz geç kalacağız. Ne derdiniz? Drone hızlı ama düşerse zınk. Ambulans niye yavaş. Hani caddede gidecek, sol şeritten yapıştıracak, arkasından trafik ona takılacak falan. Düt düt atacak, soldakiler sağa çekilecek. Soldan sağa çekilenler ambulansın arkasına katılmak için tekrar sola manevra yapacaklar falan. Zıkkım.
There are toilets down there.
Buradaki daha geniş.
Amy!
Daha geniş buradaki.
I don't believe this.
Yukarıdakini müdürün karısı falan kullanıyor. Kullanmayın abi, orası acayip. Kadının neler yaptığını bilemezsiniz. Aşağısı iyi. Şey burası iyi. Ya da aşağıda. Neyse işte.
Gender fluid toilets. New policy.
<laughs> Aman aman nerelere geldik. Ben sevmedim bu çocuğu ya. Ayarım ben şuna bu şu an. Denek diyorum çalışan.
Need to replace this, okay?
Kindan'dan gelmiş bir ablamız.
Don't bite me.
Salak salak karışma lan. Dangalak. Kadın ölüyor zaten. Senin gibi tahtayı ısırsa ne olur anam. Reis. Lan.
Dr. Wakefield. Can you move this crate, please?
Hadi kral şunu bir kaldır. Erkek kaslarını görelim.
Fucking assistant.
Hadi lan. Oğlum ne oluyor? Aha. Şerefsiz. İçerideki it buymuş. Bakma reis, ne bakıyorsun? Böcek ezer gibi ez onu. Kız bak bakma bir şey yap be. Lan bir teleskop meleskop vur kafasına. Anana. Abo.
Dr. North?
Ben bacağını değil de affedersiniz pipisine sapladı zannettim.
Dr. North, talk to me.
Yeah, I can see that, and the biosecurity's kicked in.
Ve sen öyle oturuyor musun bebeğim?
I need Natalie on the line right now. I don't care who she's with.
Yeah, okay, she's in her office. I'll call you right back.
Koş la.
End call.
Oturmuş Instagram'ına bakıyor geri zekalı ya.
All right, this is gonna stink.
Aça!
Ah! The fuck? Ah!
<laughs> Ben bir iyisi sevdim şimdi ha. Kusura bakma kral, günahını aldık biraz da. İt tavırlarım var.